Yok ne kalsın? Dursun mu? Mansur Hoca'nın anahtarı vardı kardeşim. He.
Ya anahtar da telefonumu da aldım ben.
Telefonu aldım.
Jandarma. Olsun jandarma ne dedi?
Olsun jandarma bir şey yapmaz ya.
Ehliyet yok oğlum.
Olsun arkadaş bir şey yapamaz ya. Alabilir mi? Eylem bu. Gitmek isteyenlere duyurulur.
Defterini bak, arabanın defteri var. Defterini abi. Defterini unutma defterini.
Ver ben çekeyim seni şey.
Duyurulur. Termik santral önünde eylem vardır.
Yok arkadaş.
Gitmek isteyenlere duyurulur.
Tamam tamam tamam. Ha. Ha, burada mı? Ha, ha.
Dikkat dikkat! Sugözü Köyü Çevre Koruma Derneği'nden duyurulur. Termik santral önünde eylem vardır. Herkes davetlidir.
Selamünaleyküm. Hadi gelin buyurun yapıyoruz. 300 maldan 70-80 tane kuzu alıyorum ben.
Sakar soyma.
Biz orada olayı molay çıkartmak değil, biz orada yetkililere sesimizi duyurmak amacımız.
Tamam öyle biz de görevimizi.
E tabi sen görevi yapamadın, biz de orada
Yolu kesemezsiniz kardeşim. Siz bizi korumakla mükellefsiniz. Siz bizi takip etmekle görevlisiniz.
biz olay yaparsak, olay çıkarsa müdahale ederiz.
Mükellefsiniz. Bize verilen emir bu şekilde, tamam mı? Böyle davranmak zorundayız. Ha termiyen arabası gel. Ne geziyor bu burada?
Bak aşağı şöyle.
Termiyen arabası ne geziyor burada?
Karşı.
Kemal, şu karşı arabanın.
Bak bak şu araba, şu bak kaçtı bak.
Ha karşı. Saat kaç ya?
Böyle bir şey yok. Yapacağımız şey diyor.
Bu insanların yolunu anca böyle geçiyorlar. Yazık, bu insanları mahvettiler.
Hayvanı da yok sayıyorlar. Bunları öğrenmeleri lazım.
Bu halk seslenmeye seslenmeye bu halkın tepesine bindiler, yeter artık. Termik santralına bize basın açıklaması için izin verdirmiyorlar. Bu devletin askerini termik santralı kendileri çıkarları uğruna kullanıyorlar. Bunu ben dünya kamuoyuna duyuruyorum. Adalet! Adalet!
Orada eğer bir şey yaparsak
Bizim bağırtımız, çağırtımız yok.
Biz
Şimdi sen... Baba adamın üstüne yürürse yapar tabii.
Neden böyle alın ya? Biz sağda basarız.
Baba, ne şey yapıyorsun sen lan?
Gel abi ne yapıyorsun? Abi.
Abi geç.
Abi bizim mallarımız
Abi.
Dört tane çocuk açtım ben, dört. Ya benim malım ölüyor malım.
Bu köylüyü adam yerine alacaklar.
Niye engelliyorsun?
Bırak ya. Baba engelle yap. Göster yürüyüşünde yap. Ben sana yapma demiyorum. Seneden de ağlattın. 400 metre mesafe yap diyorum ben sana. 400 metre mesafe oraya.
Ayıp ya. Niye engelliyorsun kardeşim? Niye engellemeye çalışıyorsun ya?
Ya komutanım bak bak. Yetkilisi gelsin bizimle görüşsün burada.
Basın açıklaması yapacak. Sabaha da gidiyorlar. Benim malım ölüyor malım.
Kovalıyor köyünden.
300 tane mal 70 tane mal alayım ben.
Komutanım siz vermişsiniz. Silah şarjör takıp da
Ben size toz kaldırasım gelmiyor komutanım.
Ben şikayetçiyim.
Ben komutanım.
İşte.
Komutanımızın üstüne gidiyor, itekliyor.
Hayır canım.
Tamam.
Çık çık çık. Hayır hayır. Sen üstüne yürü adam
Kendi silahı, kendi silahı. Yok.
Ellerim nerede? Ellerim nerede? Sen bana vuracağım derken amenna. Ben dedim ki bana. Var mı? Bizim elimizde değnek
Gel, gel, otur eğleniyoruz.
Bizim elimizde tüfek değnek mi var da biz yapacağız?
Gel, gel, gel.
Geç, ne yapacağız?
Ayıp, ayıp. Neden kurtuluyor bu termik ya, neden?
Değilim ben
Neden kurtuluyor bu termik? Benim malım ölüyor, malım.
Şöyle ya.
Gel. Malım ölüyor benim.
Bu adamın 100 tane 150 tane.
Benim 300 tane malım var, hiçbir tane kullanmıyorum ben.
Arabanı çek oradan.
Ya gel buraya.
Çek.
Komutanım okul başlamışım. 5 dakika, 5 dakika. Benim malım ölüyor, malım, malım. Bak her sakat var.
Bu adamın 150 tane koyun olmuş.
Komutanım 5 dakika, 5 dakika.
Tamam açsın işte yap.
Bak bu tete sarıldığı için ben geri döndüm bu arkadaşların yanına.
Ya şimdi burada teröristler silahla sarılıyor.
Yani bu tete burada sarılmış, burada gariban var. Burada eli değnekli silahlı kimse yok.
Biz olay molay çıkartmaya gelmedik. Biz sadece ses.
Ayıp ya adamı. Sen toprağına bir şey. Toprak. Ya bak toprağına sen adamı sokamazsın. Abi tamam da benim tarlam var bak. Kapının içinde tarlam var. Sen benim tarlama sokuyorsun. Gidelim tarlanın içine gel, benim tarlanın içine gidelim. Gelin. Benim tarla orada.
Şu anda bu vaziyette gel.
Çalışacaklar, kazma kır gelin oturun.
Zorlama komutanım. Bir dakika dur.
Ben izin veriyorum abi.
Benim malım öyle komutanım.
Yetkili kim istiyor?
Benim malım öyle bak.
Yetkili bak yok, Bahadır Bayraktar değil kardeş.
Bahadır Bayraktar gel. Hazır gözü
Yetkili Sırrı Uyanık. Sırrı Uyanık gelsin. Sırrı Uyanık.
Biz buraya girip de olay yazmak halimizi görüyoruz.
Tamam.
Bir de ilçesinde diyor, taş ocağı açmak için 30 yıldır taş ocağı açık değil. İstanbul Belediyesi'ne taş malzeme lazımdan da ocak açıyorlar. İnanır mısın var ya asker bir şey yapmadı. Patronların camlarını kırdılar diyor. Sen kalkıyorsun burada diyorum. Ha ya bunu doğuda yapamazsın.
Bizi takip etmekle
Yapamam doğuda.
Abicim
bizim önümüzü
Yapamam.
herkes bilincinde, herkes
kesemezsiniz.
Ben yaparım ama doğuda.
bilincinde bunu.
Biz orada takip edersiniz, bizi olay
Sen yapamazsın. Silah sarılmanın ne gereği var sonra?
Diyorum takip et. Senin dolu boş olduğunu bilmez. Dolu boş olduğunu bilmez. Adam da oluyor ya ben saklı bir silah var çeker sıkar.
Senin elindeki silah zaten caydırıcılık özelliği var yani.
Bana sıkacaksa sana sıkar. Sen gösterirsin boş şarjörü niye saklıyorsun?
Sen niye o dolu şarjör takmaya çalışıyorsun? Hepimiz bu askerliği yaptık ya. Kendini çalışıyorlar.
Ondan sonra o adam terörist olur.
Gelsin yetkili gelmezse kalktığımız yok komutanım. Sabaha kadar buradayız. Ya sabahlar buradayız daha. Burada gittiğimiz yok.
Buradayız kardeşim.
Buraya yazayım kamp kuracağız diyorum.
Kamp kuracağız. Ha şu anda çalışmaya gidiyor.
Ali'nin buzağısı mı lan o?
Hayvanlara bak.
Ali'nin buzağısı mı?
Ha, aldık haberi yok.
Annem burada.
Anne var yok.
Aldık haberi yok.
Felç olmuş hayvan anasının karnında.
Ya şey oluyor, kimisi belinden sakat, kimisi arka ayağından sakat, kimisi ön ayağından sakat, kiminin gözü kör.
Köpeğin ayağını kırıyor.
Yani bizim olacağımız da o burada.
He, bunları şimdi bu sakat kuzuları kesip köpeğe yediriyor, köpek de sakat doğuruyor.
Sen sus da göreyim ben bunu adamı ya.
He.
Sen sus da paylaşayım ya.
Bunları hepsini alın gelin. He. Ya sıkıntı başkanım, ben 10 tane yer değişti. Değişti. Şimdi Muzaffer'in oğlunu diyorlar. Şeyde lan, naylonun içinde, naylonun. Naylonun içinde. Ben 10 tane yer değiştim. Ben senden yer de istedim. Muhtarım dedim, ver, bir yer ver. Bir omuz oraya kurak dedim. Olmaz dedik. Değil mi? Şimdi Muzaffer'in oraya girdim. Ondan sonra şeyin oraya girdim. Ne o?
Duran buranın oraya.
Duran Burhan'ın oraya girdim. Oradan çıktım.
Ekmeğin oraya. Sen işte.
Adem'in ekmek kanının oraya girdik. Bir sürü masraf ettik. Oraya girdirmediler.
Ben orada Dediler, ekmek verecek oldu.
Girdirmedi kardeş, yok. Dedi bak ekmekhane çare sorak.
Verecek.
Kardeşim
Tamam, ekmek verecek.
Minibüsler buraya gelecek dedi.
çevreciyi girdirmezsen minibüsleri buraya getireceğiz dediler.
Adam
Ekmek verecek oldu. Ekmek. Ben şahitim.
Verecek oldu da.
Ben şahitim.
Ya şahitsin de yok yok yok.
Çağırayım ekmeğe de. Ekmeğe de ben çağırayım sana.
Önce bak
senin en güzel
Bak.
ekmekhane bana ne dedi?
şeyin köy konağından diyorum bu adam.
Bak.
Ha.
Köy konağından bu adama yer.
He.
Köy konağından ben yer veremem.
He.
Niye?
Köy konağından ben yer veremem.
Sebep niye köy konağından veremezsin?
Boş yerim yok.
Bu da köyün diyorum bir temsili diyorum bu adam.
Boş yerim yok köy konağında verecek.
Her taraf boştu, boş yeri.
Hepsi dolu.
Şimdi Muzaffer'in oraya girdim.
Kütüphanesi var orada. Sağlık bilmem ne yok.
Muzaffer'in oraya girdim muhtarım. Muzaffer'in oraya girdim. Diyorlar ki ne buradan Bahadır. Adamı çıkar gel. O çevresel de var yani onu da diyeceğiz.
Çevreci.
Köydeki kendi kişiselliğinizi ya da kendi kişiselleştirdiğiniz şeyleri buraya yansıtmanız doğru değil.
Ya biz ya kendi kişi ya kendi kişiselleşme değil.
Sen özel şeyi söylüyorsun.
Yapan kim? Ama yapan kim yani? Yapan kim? Yaptıran kim?
Ya sen gözünle gördün, kulağınla duydun mu bunu?
Ama yaptıran kim? Yaptıran kim? Aynı ya var haber var.
Hayır, sen gözünle gördün, kulağınla duydun mu bunu?
Duyuyoruz işte yani. Ondan sonra bak.
Söylenti. Ben de şunu yaptırdım.
Hayır.
Kemal da bana diyorlar ki Kemal sana şunu yaptırdı.
Ya köyümüzün içi bak köyümüzün içi çöplükten geçilmiyor.
Doğru mu?
Gel bir termiğin içine.
Ceyhan'da da var bir sürü yüzlerce binlerce çöp bidonu.
Niye konuşamadım ben?
Yumurtalıkta da var.
Sen bak, sen bu tiyatroyu daha önce oynadın burada.
Kırık dökük ya.
Niye tiyatroyu oynuyorum ben ya? Ne tiyatrosu oynadım ben?
Oynadın. Bak bir dakika, sakin ol. Bir sakin olsana.
Ne tiyatrosu oynadım? Bunda ne yazıyor? Ne tiyatrosu? Köyün yolu var yarım yarım. Her taraf şuna bak. Ha.
Ya sen bizim yaptıklarımızı çeksen senin makinen de kalmaz.
Ha bak. Sen yaptığın yerde çekiyorum. Sen yaptığın yerde çekiyorum.
Evet.
Başka Adana'ya yapıyorsunuz, başka yere yapıyorsunuz.
Bu konteyneri kim verdi sana?
Onu biliyorum yani. Kimin bu? Ya tamam da niye değişmiyor yani?
Kim verdi? Hayır, kim verdi?
Niye değişmiyor?
Bir dakika. Bak bir dakika dinlesene. Köyünde konteyner yok. Biz konteyner veriyoruz. Belediyeye çöp kamyonu hediye ediyoruz. Çöp toplansın diye.
Onu da aldır. Şeref Bey onu da aldır.
Efendim?
Çöp zaten köy zaten çöp olmuş zaten diyor. Onu da aldır yani.
Hayır abi bak şimdi bir dakika.
Gerek yok yani. Onu da aldır yani, aldır.
Bir saniye. Bir saniye. Bak bir dakika.
Aldır yani, onu da aldırabilirsiniz.
Bir saniye sakin ol.
Ya da hurdacıya satalım onları diyor.
Ya bir saniye. Bak bizim vizyonumuzu